Bulun o çocuğu.
Çağrı, bu bilgiye sen nereden sahipsin kanka?
Chat'te yazdılar kanka, hiçbir fikrim yok.
Ha. Oo Ferit.
Ne oluyor?
Herkese selamlar arkadaşlar. İsmim Can. Kanala hoş geldiniz. Şimdi bu neyse araba videoya geçelim.
Ne oluyor abi?
Как дела?
Хорошо.
Тоже хорошо. Э, один ремень. У нас безопасная поездка будет.
Можно сделать?
Ну, дай куртку, пожалуйста. Ты можешь еще байку снимать. Нет?
Чуть попозже.
Belki daha bu bildiğin şey olmuş. Fake Uber. Bayağı sikişiyorlar mı abi sonunda?
Hı, arka koltukta bitiyor sonu.
Ne oluyor abi?
Bir tane Efe'nin izlediği vardı sürekli tekneye götüren.
Bayağı arka koltuğa geçiyor abi. Abi biz oruçluyuz ya. Kapattım.